Hastanede serum yerken fotoğraf çekip kendini merak ettirmek adına foto paylaşanlar. Hacca umreye gidip kıblesi olan Kabe'yi arkasına alıp foto paylaşanlar. Bak gezip yiyoruz diye gösteriş olsun diye yediğini paylaşanlar. Sırf süs yapacağım diye 100 bin liralık telefon, 5 bin liralık saat, 5 bin liralık ayakkabı almasına rağmen cebinde hiçbir zaman 1 bin liradan fazlası veya hiç parası olmayanlar. Hava atacağım diye bir 500 bin liralık araba alıp sürekli benzin ışığı yananlar. Kiralık Linea ile mekana gidip iki duble vodka içip sanki 10 gün sonra Las Vegas'ta kumarhane açacakmış gibi triplere girenler. Para önemli değil, yeter ki seveyim deyip cebi boşalınca anlaşamıyoruz ayağına ayrılık yaşatan hatunlar. Paran olunca dost olup bitince selamı sabahı kesenler. Sanal ortamda mafya babası gibi atıp tutup yüz yüze tavuk kesilen yandan çakma delikanlılar. Yüzüne öl desen ölürüm deyip sırtını dönünce ölmesi için her lafı eden iki suratlılar. Onun kocası bunu almış, onun karısı şunu yapmış diyen ve hep daha fazlasını isteyen, azla yetinmeyi bilmeyen insan kılıklılar. Yeter artık. Kendinize gelin. Gözünüz doysun, karakteriniz olsun, insan gibi yaşayın. Sırf izlenmek, beğenilmek uğruna rezil olmayın. Hayat sizin zannettiğiniz o sosyal medya filtresinden ibaret değil. Unutmayın, gerçek değer gösterişle değil, karakterle, duruşla, samimiyetle ölçülür. Sahte maskeleriniz sizi değil, sadece kendinizi kandırır. İnsanın itibarını parası değil, insanlığı belirler. Bu sahte oyunları bırakın. Çünkü yalanın sonunda yalnızlık ve hüsran vardır. Artık uyanın ve kendinize bir iyilik yapın. Gerçek olun, dürüst olun, insan olun.